Evet, ileri koşullu ifadeleri yani koşul içinde koşulun alıştırmalarına bakalım. Öğrenci notunu değerlendirme. Bir öğrencinin notunu değerlendiren bir program yazın. Koşullar aşağıdaki gibi olsun. Kullanıcıdan öğrencinin sınav notunu alın. 0 ile 100 arasında olacak. Tamam. İkinci şartımız, eğer not 60 veya üzerinde ise bu iç koşula giriyor arkadaşlar. 85'in üzerinde olanlara tebrikler, çok başarılısın. 70 ile 84 arasındakilere başarılısın, iyi iş çıkardın. 60 ile 69 arasında geçtin ama daha çok çalışmalısın yazdıracağız. Üçüncü şartımız, eğer not 60'ın altındaysa maalesef kaldın, seneye daha çok çalışmalısın yazdıracağız. Şimdi şurada ben bunun genel yapısını ekledim. Bir not değişkeni oluşturuyoruz. Tabi buraya notu verme nedenimizi biliyorsunuz zaten. Not Python'da bir operatör olduğu için not koyamıyoruz buraya. Notu dedim ben o nedenle. Integer'ı dönüştürüyorum ve notu alıyorum. Tabi 0 ile 100 arasında diye de uyarıyorum. Bu kısımda birinci if'imi yazıyorum. Yani ana if'imi, yani dış if'imi yazıyorum. Ve not değişkeninin 60'tan büyük olup olmadığını sorguluyorum. Daha sonra 85'ten büyükse diye iç if açıyorum. 70'ten büyükse diye bir iç elif açıyorum. Ve bunun dışında ise yani nedir? 60'ın üzerinde ama 61 ile 70 arasında bir notsa geçtin ama daha çok çalışmalısın diye bir iç else yazıyorum. Sonra bu kısmı bitiriyorum. Dış else'e geçiyorum. Bunlarda kalanlar, yani 60'ın üzerinde olmayanlar ya da 60'a eşit olmayanlar. Bunlar zaten içeriye hiç giremediler. Yani iç koşulun içerisine hiç giremediler. O nedenle bu kısım bu şekilde. Şimdi bunu hemen şöyle bir çalıştırıp bakalım. Notu dedim. Öğrencinin notunu girin dedim. Ve parantez içerisinde bize şart sunulduğu için 0 100 dedim. Daha sonra if dedim. Notu büyük eşit 60 ise hemen bir iç if açıyorum. If notu büyük eşit 85. Bunlar başarılı olanlar, yani 60'ı geçmiş bir de üzerine 85'i de geçenler. O zaman bunlara tebrikler, çok başarılısın yazalım. Sonra diğer iç elifimize geçiyoruz. Bu da 70'ten büyük ve eşit olanlar. Buna da başarılısın İyi iş çıkardın diyelim. Yani yukarıdaki ifadeden bir tık daha geride bir ifade. Else diyorum. Bu kısım da 60'tan yine yüksek ancak 70'ten de düşük. Yani ortalama diyelim. Şöyle geçtin ama daha çok çalışmalısın. Yani sınırdasın demek istiyoruz. Şimdi iç koşulların hepsini bitirdik. Dışta else geçiyorum ve print diyerek bu kısmı da tamamlıyorum. Maalesef kaldın. Maalesef kaldın diyelim, yeterli. Hemen çalıştıralım bakalım. Evet, mesela 60 girelim şu kısma. Geçtin ama çok çalışmalısın. Tekrar çalıştırıyorum. 95 girelim. Evet, tebrikler, çok başarılısın. Bakın iç koşullar çalıştı. Bir de dışarıdaki else'i çalıştıralım. 30 diyelim. Evet, maalesef kaldın. Bu kısım bu şekilde arkadaşlar. Yaş ve üyelik kontrolü. Bu kısımda da bir spor salonuna üye kabulünde yaş ve üyelik süresiyle ilgili kurallar belirlenmiş. Kullanıcının üyelik durumunu kontrol eden bir program yazın. Kullanıcıdan yaşını ve üyelik süresini yıl olarak alın. 18 veya üzerindeyse bu kısımda iç koşul oluşturacağız. 5 yıldan fazlaysa üyelik süresi ve 18 yaşından da büyükse, yani şu dış koşulu sağladıysa içeri giriyoruz. İç koşullardan birisi üyelik 5 yıldan fazlaysa sürekli üye misin, özel indirim kazandın. Üyelik süresi 1-4 arasındaysa normal üyesin, standart indirim kazandın. Üyelik süresi 1 yıldan azsa yeni üyesin, hoş geldin. Ve buradan dış koşula tekrar dönüyoruz. Eğer 18'in altındaysa maalesef yaşın üyelik için uygun değil. Zaten aklınıza hemen gelmiştir. Bu üçüncü şart else düşecek. Dış else düşecek. Şimdi şöyle özetlersek bu kısım zaten inputlu kısım. Yani kullanıcıdan yaşını ve üyelik süresini alacağız. Bu kısımda biz ana if'imizi oluşturuyoruz. Dışarıdaki if 18'in üzerindeyse sonra bu kısım iç if, iç elif ve iç else. Bu kısımda dış else. Şöyle göstereyim hemen. Tıpkı dediğim gibi bu şekilde bir koşul oluşturuyoruz. Sıradan hemen uygulamalı olarak göstereceğim arkadaşlar. Hemen yaşı alalım öncelikle. Yaşınızı giriniz. Sonra üyelik süresi diye bir değişken oluşturalım. Burada da üyelik süresini alalım.
Yıl olarak girsin. Bize tutup da ay girmesin diye belirtiyorum. Üyelik süresini yıl olarak giriniz. Evet, şöyle bunları aldık. Daha sonra koşullara geçeceğiz. Öncelikle ana if'imizi yani dış if'imizi oluşturacağız. Büyük eşit 18. Yaşın 18'den büyük olduğu durumda içeriye geçeceğiz. İç if'imizi yazıyorum. If üyelik süresi 5 yıldan büyük olsun. O zaman ne diyeceğiz? Sürekli üyemizsin. Özel indirim kazandın. Bu birinci iç if'imiz ve birinci koşulumuz. Şimdi burada elif'e geçiyoruz. İç elif. Yine üyelik süresi. Bu sefer de ne olacak bunlar? Birden büyük veya 1'e eşit olacak. O zaman ne yazdıracağız? Normal üyesin. Standart indirim kazandın. Daha sonra iç else'imizi yazıyorum. Bu da tamam 18'den büyük üye ama bir yılın altında bir üyelik süresi var. Yeni üyesin. Hoş geldin yazalım. Ve iç koşulları bitirelim. Dış koşulda else'imizi tamamlayıp kapatalım. Maalesef yaşın üyelik için uygun değil. Evet, bu kısım bu şekilde. Hemen çalıştırıp bakalım. Yaşı girelim. 19 olsun. Mecburen içeri gireceğiz. Üyelik yılınızı yıl olarak giriniz diyor. Mesela biz şu elif'i çalıştırmak için ne yapacağız? 4 diyelim. Normal üyesin, standart indirim kazandın. Çünkü 5 üzeri olsaydı, 6 olsaydı mesela şu kısımda iç if'i çalıştıracaktı. Biz iç elif'i çalıştırdık. Bu kısım böyle arkadaşlar. Üçüncü alıştırmamız ürün indirim kontrolü. Burada da bir mağazada alışveriş yapan bir müşterinin indirim hakkının olup olmadığını kontrol eden bir program yazacağız. Koşullar şöyle olacak. Kullanıcıdan alışveriş tutarını ve mağaza kartının olup olmadığını alacağız. Eğer alışveriş tutarı 100 liranın üzerindeyse iç koşullara geçeceğiz. Mağaza kartı varsa %20 indirim, mağaza kartı yoksa %10 indirim uygulayacağız ve bunu kendisine bilgi olarak vereceğiz. Eğer alışveriş tutarı, yani dış koşulun else'ine geçiyorum, 100 liranın altındaysa indirim için minimum tutarı sağlamıyorsunuz yazdıracağız. Bu kısım bu şekilde olacak. Şöyle bir kod kısmımız olacak bununla ilgili.
Önce alışveriş tutarını alacağız. Mağaza kartını alacağız. Bu kısımda hemen indirimli tutar 1 diyeceğiz. %20'lik indirimi uygulayacağız. Bunun için de alışveriş tutarını 0.80 ile çarpmamız yeterli. Aynı şekilde indirimli tutar 2'yi de %10 indirim için 0.90 ile çarpıyoruz. Sonra şu kısımda iç koşullarda bu 100 liranın üzerinde ise ve kartı varsa %20 indirim, yoksa kartı ama yine 100 liranın üzerinde ise iç koşulun else'inde de %10 indirim olacak. Dış koşulun else'inde ise 100 liranın altında olduğu için indirim sağlamayacağız. Hemen bunu deneyelim. Önce alışveriş tutarı diyelim. Bir değişken oluşturalım. Float'la alalım bu kısmı. Alışveriş tutarınızı giriniz diyorum. Daha sonra mağaza kartı var mı diye bir değişken ya da mağaza kartı da diyebilirsiniz kısaca buna. Bunu dönüştürmeme gerek yok zaten. Evet hayır çünkü. Mağaza kartınız var mı? Hemen buraya da evet hayır diye kullanıcıyı uyarayım. İndirimli tutar 1 diyelim. Bu kısımda alışveriş tutarını neyle çarpacağım? %20 indirim için 0.80 ile çarpacağım. İndirimli tutar 2 diyeceğim. Bunu da alışveriş tutarını hemen 0.90 ile çarpacağım. Bu da %10 indirim demek zaten. If diyeceğim, alışveriş tutarı neydi bizim şartımız? 100 liranın üzerinde ve 100 liraya eşit olacak en az. O zaman hemen iç koşula geçeceğim. Ve if mağaza kartı var mı? Bir de bunu sorgulayacağım içeride. Buradan gelen cevap da evetse yine hemen ne diyeceğim? Format string'de yazayım bunu. %20 indirim kazandınız. Ödeyeceğiniz miktar. Hemen buraya da süslü parantezle ekliyorsunuz değişkenleri, biliyorsunuz zaten. İndirimli tutar 1 diyeceğim. Daha sonra else diyeceğim. Yine format stringle %10 indirim kazandınız. Ödeyeceğiniz miktar. Buna da %10 indirimi hesapladığımız indirimli tutar 2 değişkenini ekliyorum. Evet, şu kısım şöyle. Sonra iç koşullardan çıkıyorum. Dışarıda else de direkt olarak zaten indirim kazanamadınız.
Yazdırayım ve bu kısım tamamlıyor zaten projemi. Alışveriş tutarını girelim. 500 girelim. Mağaza kartınız var mı? Evet diyelim. %20 indirim kazandınız. Ödeyeceğiniz miktar 400. Bir de iç koşulun else'ini çalıştıralım. Alışveriş tutarımız 150 olsun. Mağaza kartımız olmasın. %10 indirim kazandım ve ödeyeceğim miktar 135. Dördüncü alıştırma. Bir kullanıcıdan sırasıyla şu bilgileri alacak bir program yazınız. Sisteme giriş yapılıp yapılmadığı, yetki durumu, admin, editör veya ziyaretçi olarak, yapmak istenilen işlem, ekleme, silme veya görüntüleme. Eğer kullanıcı evet diyerek sisteme giriş yapmışsa admin olarak silme, ekleme, görüntüleme hepsini yapabilir. Geçersiz bir işlem girerse uygun bir uyarı alacak. Editör olarak girerse sadece ekleme ve görüntüleme yapabilir, silme yapamaz. Ziyaretçi olarak girerse sadece görüntüleme yapabilir. Şartlarımız bunlar. Eğer kullanıcı sisteme giriş yapmadıysa, yani hayır dediyse zaten baştan eliyoruz onu. Lütfen sisteme giriş yapınız diyoruz. Ayrıca kullanıcı evet veya hayır dışında bir cevap verirse geçersiz giriş cevabı diyoruz. Şimdi buna göre bir program. Aslında uzun ve zor gibi duruyor ama mantık aynı arkadaşlar. Bakın şu kısımda şimdi öncelikle 3 değişken oluşturuyoruz. Kullanıcıdan bilgileri alıyoruz. Daha sonra bir büyük if yazıyoruz. Daha doğrusu ana if. Giriş yapıldı mı? Yani giriş yapılmadıysa zaten diğerlerini hiç sormama gerek yok. O nedenle bu kısımda bunu sorguluyoruz. Eğer evet cevabı gelirse iç koşula geçiyoruz. Ama hayır cevabı gelirse ana eliften lütfen giriş yapınız diyoruz. Ve geçersiz cevap gelirse ana else'ten lütfen evet veya da hayır deyin diyoruz. Ama evet gelirse o zaman içeri geçiyoruz. İçeride bir if yazıyoruz. Admin olup olmadığını sorguluyoruz. Bir elif yazıyoruz. Editör olup olmadığını sorguluyoruz. Bir elif daha yazıyoruz. Ziyaretçi olup olmadığını sorguluyoruz. Ve else yazıyoruz. Geçersiz yetki türü diyoruz. Eğer admin gelirse bakın ikinci if'in içine bir if daha açıyoruz artık. Ve burada işlemini sorguluyoruz. Silmek mi istiyorsun, eklemek mi, görüntüleme mi? Admin olarak tabii ki. Else'de de geçersiz bir işlem diyoruz. Elif'e editör olarak sorguladığımız elif'e yine içeride hangi işlem istediğini sorguluyoruz. Yine ziyaretçiye de içerideki eliflerden birinde görüntüleme isteyip istemediğini sorguluyoruz. Bu kısımda içeride. Şimdi bunu bir deneyelim.
Bu biraz detaylı ve iç içe 2 değil 3 koşul var bu sefer. Yani bu birinci koşul, ana koşul. Bu ikinci içerideki koşul, bu da üçüncü koşul. Şimdi bunları bir tek tek inceleyeceğiz gençler. Evet, başlayalım. Öncelikle değişkenlerimizi oluşturalım. 3 değişken gerekli bize. Birisi giriş yapılıp yapılmadığı, diğeri yetki, bir sonraki de işlem. Giriş yapıldı mi? Bu değişkenimizin içerisine hemen string olarak sisteme giriş yaptınız mı? Bu soruyu soruyoruz ve bunu parantez içerisinde evet ya da hayırla vermesi gerektiğini kullanıcıya bildiriyoruz. Daha sonra bu kısma lower'ı verelim. Büyük küçük harf duyarlılığına takılmasın. İkinci kısım yetki. Buraya da yetki durumunuz nedir? Soru işareti. Yine burada uyarıyoruz. Admin, editör ya da ziyaretçi. Çünkü bize verilen durumlar bunlar. Buraya da yine lower verelim. Son değişkenimiz işlem. Onda da yine input'ta hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Soru işareti. Yine burada da bize verilenler nelerdi? Ekleme, silme ve görüntüleme. Ekleme, silme ve görüntüleme. Yine bu kısma da lower'ı verelim. Şimdi arkadaşlar koşullara başlarken birinci durumla başlayalım. Şimdi öncelikle giriş yapıldı mı sorusuna evet gelirse ve yani yetkiye de admin gelirse, admin de işleme silme derse, bu kısımda sıralamayla başlayalım. Buna ne yazdıracağız? Admin olarak silme yetkiniz var. Daha sonra silme dışında başka bir işlem gelirse ne olabilir o? Ekleme olabilir. Bize verilenlerden birisi de eklemeydi. O zaman yine admin olarak ekleme yetkiniz var. Bu da tamam. Daha sonra üçüncü koşulumuz işlem değişkeninden bize görüntüleme gelebilir. Yine admin olarak bu yetkisi de var.
Admin olarak görüntüleme yetkiniz var. Else yani son ihtimalimiz. Bunu else bir şey yazmıyoruz biliyorsunuz zaten. Admin olarak geçersiz bir işlem seçtiniz. Evet. Şimdi koşullarımın dış koşulundan yani en dış katmandan başlayalım. Giriş yapıldı mı sorusuna evet geldi. Bir içe geçtik bakın. Yetkiye admin geldi. Admin geldiği için bir içe daha geçtik ve işlem geldi. Bakın hiza bu şekilde arkadaşlar. En dışta giriş yapıldı mı sorusu, ikinci kısımda yetki sorusu, üçüncü kısımda hangi işlemi yapmak istediğinin sorusu. Sonra nereye geleceğiz? Biz yine if'i içerisinde bu katmandayız bakın. Yani yetki katmanındayız. O zaman o yetki katmanına dönüyoruz. Elif yetki eşit eşit. Bu sefer admin yerine editör geldiğini düşünüyoruz. Bu kısımda yetki olarak editör gelirse if işlem, biraz kolaylaştıralım. Çünkü editörün şu anda bize ekleme ve görüntüleme yetkilerinin olduğu bilgisi verilmişti. Hemen ekleme diyoruz ve or görüntüleme diyoruz. Bakın bu iki yetki. Bunları yapabiliyor muydu? Yapabiliyordu. O zaman bunun altına editör olarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Else yani yetki olarak editör geldi. İşlem olarak da silme geldi. Yani ekleme ve görüntülemenin dışında bir işlem. O zaman yetkisinin olmadığını belirteceğiz. Editör olarak silme yetkiniz yoktur. Şimdi ne yaptık? Editörün de içeride koşullarını oluşturduk. Son bir kullanıcı türüm var. O da neydi? Ziyaretçi. O zaman elif yetki değişkeninden bana ziyaretçi geldi. If diyorum işlem. Ziyaretçinin sadece görüntüleme yetkisi vardı. O zaman görüntüleme gelirse eğer bana ziyaretçi olarak görüntüleme yapabilirsiniz dedim. Ancak else yani bunun dışında ziyaretçi olarak bu işlemi yapamazsınız. Evet.
Ziyaretçinin sadece görüntüleme yetkisi var. Bu nedenle diğer işlemlere izin vermiyoruz ve else yazıyoruz. Bakın bu else ikinci katmanın else'i. Hizaya dikkat edin arkadaşlar. Bakın en dışarıda bizim ana if'imiz duruyor. Yani ilk katman. Bu kısım yetki sorduğumuz ikinci katman. Bu kısımda yetkilerin yapmak istediği işlemleri sorduğumuz üçüncü katman. Yani en içerideki katman. Şimdi bu kısımda da geçersiz yetki türü. Şimdi ikinci katmanda anlamsız bir şey gelirse bana yetki değişkeninden ben geçersiz yetki türü diyeceğim. Şimdi en dış katmana geliyorum arkadaşlar. Yani giriş yapıldı mı değişkenin katmanına geliyorum. Buraya elif giriş yapıldı mı? Bu soruya hayır cevabının geldiğini düşünüyorum. Hemen lütfen giriş yapınız diyorum. Ana else'imi yazıyorum. Yani birinci katmandaki else'imi yazıyorum. Buraya da geçersiz giriş cevabı verdiniz. Lütfen evet ya da hayır yazınız. Evet, bu kısımda kullanıcıyı uyarıyorum. Şu giriş yapıldı mı değişkenine düzgün bir cevap vermesi için. Şöyle kısaca özetlersek gençler, biz birinci katmanda giriş yapılıp yapılmadığını sorguladık. Bunu 3'e ayırdık. Giriş yapıldı mı değişkenine gelen cevap evetse, hayırsa ya da anlamsızsa. İkinci katmana geçtik. Burada bu kısmı 4'e ayırdık. Yetki değişkeninden admin gelirse, editör gelirse, ziyaretçi gelirse ya da geçersiz bir şey gelirse diye. İçerideki kısımlarda ise admini tek tek inceledik. Çünkü adminin bütün yetkileri var. Editörü sadece ekleme ve görüntüleme anlamında inceledik. Ziyaretçiyi de sadece görüntüleme anlamında inceledik ve bu kısımları tamamladık. Arkadaşlar kodlarımız tamamlandı. Fakat şöyle yaklaştırayım. Ufak bir hatamız var. Hatamız nerede diye bir bakalım şöyle. Bakın. Deneme olarak göstereceğim size. Şimdi biz editör kısmında işimizi kolaylaştırması için ekleme ve görüntülemeyi OR'la yani ya da operatörüyle bağladık. Fakat bu kısımda bir eksiğimiz var. Şu kısma değişken koymayı unuttuk. O yüzden hata alıyoruz. Hemen göstereceğim size bu hatanın neye sebep olacağını. Sisteme giriş yaptınız mı diyeceğim. Evet, yetki durumum editör. Hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Silme diyeceğim bakın. Ne dedi bana? Editör olarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Oysa ki ben editör olarak silme yetkisine sahip değildim. O nedenle bu kısma işlem diyorum ve kesinlikle değişkenimi ekliyorum. Bakın şu anda bu hata giderildi.
Bu hata ayıklama oluyor zaten. Kodları yazdıktan sonra son bir göz geçiriyoruz bu şekilde ya da bir test ediyoruz programımızı. Bu kısımda hatayı düzeltiyoruz. Sisteme giriş yaptınız mı? Evet. Editör diyeceğim yine. Hangi işlemi yapmak istiyorsunuz? Silme. Bakın hemen doğru okudu şu anda. Editör olarak silme yetkiniz yoktur. Evet. Bu kısım bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.